Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande resmi bir ziyaret için pazar günü İsrail'e gitti. Göreve geldiğinden bu yana ilk kez İsrail'e giden Hollande'ın ziyaretine İran'ın nükleer enerji programı ve Orta Doğu barış görüşmelerinin yeniden başlatılması konusu damgasını vuracak. İsrail Başbakanı Netanyahu son yaptığı açıklamada Fransa'nın İran'ın nükleer programıyla ilgili kararlı tutumunu memnunlukla karşıladıklarını belirterek Paris'in bu konuda geri adım atmaması çağrısında bulunmuştu. Hollande ise ayağının tozuyla yaptığı açıklamada İsrail'i bu konuda rahatlatmayı unutmadı.
La France ne cédera pas sur
Fransa, İran'ın nükleer yayılmacı politikasına boyun eğmeyecek.
la France, tant que nous n'aurons pas la
Tahran yönetiminin nükleer silah yapma projesinden vazgeçtiğinden emin olmadıkça taleplerimiz ve müeyyideler sürecek.
nous maintiendrons et les sanctions.
İsrail'in ardından Filistin'e gidecek Hollande'ın ziyareti sırasında Orta Doğu barış görüşmelerinin tekrar başlatılması konusu da ayrıntılı bir şekilde gündeme gelecek. Fransa barış görüşmelerinin derhal koşulsuz başlatılmasından yana. Fransa ayrıca Filistin topraklarındaki yerleşim birimi inşaatı yüzünden İsrail'i sert bir şekilde eleştiriyor.